Az önce kendi kendine günaydın bu arada. Az önce kendi kendine sesler çıkarıyor. Uuu diyor. <laughs> Ay o ağzın içini yiyeyim yumuşak. Ağzın içini yiyeyim yumuş. Siz görmeseniz önünde bir tane de kitap var. Az önce onu yiyordu. Ha bak kucağına düşürmüş. Biz bugün yerde takılıyoruz. Ben oturmadıkça Anatolia kolay kolay yere geçmiyor. Serdim yorganı. <laughs> Attım Anatolia'yı üstüne. Ben de oturdum. O takılıyor. Şimdilik sesini çıkarmıyor yüzüstü. Durabildiği kadar yüzüstü dursun istiyorum. Sonrasında oturacağız. Kitap okuyacağız. Oyun oynayacağız. Ben de aldım yanıma telefonumu, kahvemi. <laughs> Yerde takılıyorum onunla. O kendi kendine oynarken ben kahve içip telefonumla oynayacağım. Instagram'da çok güzel bir hesap var. Ee, sanırım Pino Eats Healthy diye onu okuyorum. Ee, Anatolia yüzüstü durmaktan, kendi kendine oynamaktan sıkılınca da beraber kitap okuyacağız. Yes, Holmes. Anneciğim. Senden bahsediyorum. Babişto. Senden bahsediyor annecik, evet. Evet dünya. Bu minik canavar. Bu minik canavar yüz. Ee, ön, önüne doğru gitmek yerine <laughs> geri geri gidiyor. Ne yapacağız? <laughs> Anneciğim geri geri gidiyoruz. E, baban gelsin yardım etsin o zaman babaysa. Bu arada biliyorum arkadaşlar tabii ki baba, yani baba diyor ama baba demiyor. Yani bilinçli olarak demiyor, sadece ee, garip garip sesler çıkarıyor. Bilinçli olarak baba demiyor ama ses çıkan ses baba sesi. Evet anneciğim de yalnız bu tarafa gitmen lazım Anatolia'cığım. Yanlış yöndesin. Allah. Woo, aferin anneciğim. Tap tap hadi tap. Bu salak şeyde çalışsın. Tap yapacağız da. Kaldı mı başka? Ay, yiyorsun şu an onu. Tamam bak bunu deneyelim anneciğim. Ne şekliymiş bu? Kalp. Kalbi koyalım. Woo, aferin. Anatolia hepsini içeri soktu. Aferin anneciğim. Ne yapıyoruz? Bisiklet mi sürüyoruz? Hadi bir daha. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, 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 altı, mını mı? Yedi, sekiz, dokuz, on. Kırmızı dön. Pa pa pa. Bundan başka oyun yok. Yok yok yok.
Parmakları ayırışa bak. Ay onları ağzıma doldurayım. Saptirik. <laughs> What? Gene neden memnun değilsin acaba? Caba. Caba. <laughs> Burhan gibi. Hay ye beni. Beni ye. Ballar merhaba. Saat akşam on bir. Ben işten geldim. Yarım saat kadar oluyor. Çünkü bu uyumamıştı. Gene annesini bekliyordu. Ben işe gittiğim zamanlar tek üzüldüğüm şey çok geç uyuyor. Uyumuyor daha doğrusu. Charlie uyutamıyordu. Benim gibi. Kayınvalidem geldiği zamanlarda o biraz daha uyutabiliyordu. Sallıyor vesaire sanırım. Charlie garip bir şekilde çok uyutamıyor Anatolia'yı. Ee, o yüzden ben çalıştığım zamanlarda ne yazık ki uykusu çok gecikiyor. Bazen uyuyor oluyor geldiğimde nadiren ama genelde uyumuyor. Sevgilim ben gelip uyutuyorum. Şu an gördüğünüz gibi uyudu. <laughs> Kafaya bakıyor. Birazdan onu yatağa götüreceğim. Kendim de yatacağım. Ee, ay bugün ilginç bir şey oldu. Bugün normalde benim planım gün içinde e, Anatolia'ya ilgilenip vesaire. E, akşam üzeri işe gitmeden önce makyaj yapmaktı. Makyaj yaparken sizlerle konuşmaktı. Ondan sonra da işe gidecektim ve günü bu şekilde kapatacaktık. Fakat e, Charlie geldi ve biz bir telefon e, bize bir telefon geldi, Charlie'ye daha doğrusu. Ve böyle bir kırk beş dakikamızı falan aldı bizim. Hayatımdan da bir kırk beş yıl almıştır herhalde. Telefonda, e, Charlie'nin telefonu her neyse. E, açtı Charlie bir tane güya e, I R S diyorlar burada. Yani vergiyle alakalı oldu. Çok pardon. Söyleyen birisi Charlie konuşuyor falan filan. Her neyse sözün özü sözde e, bir Charlie'nin e, vergi borcu varmış. altı senedir ödenmeyen. Ve bundan dolayı hemen e, hakkını tutuklama emri çıkarılmış. Charlie mikrofondan şeyden hoparlörden konuşuyor. Bunu duyunca ben yüreğime iniyordu. Charlie bir aptallaştı. Nasıl böyle bir şey olabilir yani? Benim nasıl altı senelik borcum olabilir? Kaldı ki varsa bile böyle bir borç, niye bir kağıt gelmedi bana falan filan. Biz bir aptallaştık. Her neyse bayağı bir telefonda konuştular, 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 konuştular. Ben Charlie'ye söylüyorum. Charlie bu scam. Yani e, hani böyle insanları kandırıyorlar ya para almak için. Ben de böyle bir şey diyorum. Charlie biraz safça. İkna edemiyorum. Bir yandan telefonda da şeyle. Öyle bir ısrarla ki işte bir yarım saat sonra evinize polis gelecek şu bu. Charlie şey diyor, ben ne yaptım ki benim evime niye, evime niye polis gelsin? Her neyse sözün özü scam tabii ki. Yani saçma sapan yalan, milleti kandırıyorlar ya, Türkiye'de de oluyormuş bu, kapına geliyorum hele. Türkiye'de bir de böyle polis kılığında falan insanların kapısına gelebiliyorlarmış. Telefonla senden para almaya çalışıyorlar. Böyle bir şeye uğradık. Tabii ki biz bilgimizi vesaire ver. Ha bu arada Charlie ısrarla onlara şey dedi. O zaman em, yani biz önce olayı anlamaya çalıştık ciddiye alıp. Charlie yani diyor ben nasıl hani borcum olabilir, ben her sene burada çünkü e, Türkiye'den farklı sanırım.
Nasıl anlatsam? Yılbaşı, e, yılın sonunda mı? Yıl, her senenin, yani siz kendiniz e, vergi işte şu kadar, ben bu sene bu kadar kazanacağım şeklinde söylüyorsunuz. İşte sizden belli bir, sizin belirttiğiniz oranlara göre e, vergi kesiliyor ve yıl sonunda da işte onlar hesaplanıp size e, vergi iadesi şeklinde geri dönüyor burada. Charlie şey dedi, ben bu sene vergi iadesi aldım. Benim vergi borcum olsa devlet bana vergi iadesi niye versin falan da hala mantık, mantık oturtmaya çalışıyor kafasında. İşte yok yetmiş beş bin dolar borcunuz falan filan var diyor. Charlie diyor imkansız benim böyle bir şey olması. Dedi hadi diyelim ki böyle bir şey var diyelim ki. Neden benim evime yazılı uyarı gelmiyor da böyle bir telefon geliyor? Saçma sapan böyle bahaneler sunuyorlar falan filan. Ben Charlie'ye söylüyorum yani bunun gerçek olma ihtimali yok. Saçma sapan hani söylediklerinden gerçek değil. Bu arada adamlar iki ayrı adamla konuştu. İkisi de e, Hint aksanı var. Çok ağır bir Hint aksanı var ama ismini sorduğunuzda Mark bilmem ne böyle Amerikan ismi gibi geliyor. Her neyse sonuçta e, Hint asıllı Amerikalı olabilir. Her neyse sözün özü. Adamlar telefonda bir güzel keklemeye çalıştılar bizi para koparmak için. Tabii biz yemedik. Sonunda en azından. Charlie şey dedi. O zaman bana benim hakkımda nasıl derler e, hani double check information, yani e, siz acaba doğru kişiyi mi arıyorsunuz? Benim hakkımda işte şu şu bilgileri verin dedi. Hiçbir bilgi veremediler tabii ki, sıkıştırıyorlar. İşte şöyle şöyle olmazsa evinize polis gelecek çabuk falan filan. Charlie şey dedi, benim evime herhangi bir yazı gelmedi, bilmem ne gelmedi. Ben telefondan böyle bir şey üzerine yani hani doğruluğuna inanmıyorum falan filan dedi. Nitekim sonra adam sinirlenip suratını kapatmış falan filan. Sonra Charlie hemen bunun üzerine bizim senelerdir çalıştığımız ve bizim vergi işlerimizle ilgilenen kişiyi aradı. Adam da demiş kesinlikle bu hani gerçek değil, scam. Biz, ben girdim internetten baktım, Charlie telefondan konuşuyor. Ben de internetten bakıyorum böyle bir şey olabilir mi falan diye. Zaten I R S'in kendi sitesinde de işte insanları böyle kandırmak için bu tarz şeyler yapıldığından falan bahsetmiş. Böyle ha benim ömrümden bir süre yani ben zaten ilk böyle e, işte arrest, tutuklama falan duyunca aptallaştım yani. Nasıl olur? Bir de işe gideceğim. Tam evden çık- çıkmama yarım saat var. Bu saçma sapan şeylerle uğraştık yani. Sözün özü. Ortada önemli bir şey yok. Ortada hiçbir şey yok daha doğrusu. Bizden bizi kandırıp para almaya çalıştılar. Çok şükür. Vergi borcumuz falan yok. Bin şükür. Ee, ve insanları böyle kandırmaya çalışıyorlar. Yani hani bir az çok az ne desin böyle biraz daha safça bir insan olsaydı, bu şeyleri çok bilmeyen bir insan olsa belki de kim bilir kaç kişiden öyle para topluyorlar. Sözün özü bu oldu. Sonra işe gittim. Çalıştım. Geldim. Çiki'yi doyurdum. Gördüğünüz gibi uyuttum. Şu an uyuyor. İnanılır gibi değil. Bu kadar konuşmanın üstüne. Şimdi yatacağız birazdan. Şimdi.
Ter içinde yavrum. Çok mu sıcak burada? Ay, suratı görüyor musunuz? Ay, bu yaptığım çok yanlış aslında. Benim sevgilim böyle uyumaya çalışıyor. Ben koyayım. Tamamdır, ben onu uyutayım da öyle geleyim. Anatolia'yı yatırdım e, koluma. Ee, yarın sabah doktor randevusu var. on bir buçukta galiba. İşte early development falan filan gelişmesiyle ilgili her şey yolunda mı, gelişmesi yolunda mı diye doktora gideceğiz. E, Loretta teyze bugün mesajlaştık. Yarın gelmek istediğini söyledi. Ben de doktor randevusuna gelebilir miyim sen de dedi. Tabii dedim, başımla beraber. Yarın o gelecek. Belki sonrasında oturur bir öğle yemeği yeriz onunla bir yerlerde. Sonra akşam gene benim için iş var. Ee, işe gideceğim. Cumartesi, pazarda evdeyiz inşallah. Hiçbir yere gitmeyi düşünmüyorum açıkçası. Evimi toparlamak, ortada toplamak istiyorum. Çünkü yeni koltuğumuz gelecek cumartesi, bir aksilik olmazsa. Onları yerleştirelim. Biraz onlarla uğraşayım istiyorum. Dünyalar kadar çamaşırımız var. Onun yıkanması lazım. Bu hafta sonu mutfak alışverişi şu bu derken öyle geçsin istiyorum. Ben bir şey yapmak istemiyorum. Çıkmak istemiyorum. En azından haftanın günlerinden bir tanesi kesinlikle evde olmak istiyorum. Böyle arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, çok iç, içericiden ziyade çok içerik dolu bir video değildi ama çok içerik dolu bir gün geçirmedim açıkçası. Ee, o yüzden sanırım benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Gördüğünüz gibi makyaj falan sadece kaşlarımı doldururum işe giderken. Ee, fırsatım olmadı yani. Yarın olur mu bilmiyorum ama fırsatım olursa makyaj yapacağım karşınıza. Makyajımı yapıp böyle gideceğim. Bu esnada sohbet etmiş oluruz. Bakalım fırsat olursa. Böyle izlediğiniz için teşekkürler. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.